Cumhuriyet Halk Partisi, Manisa İl Başkanlığı tarafından 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Milli Egemenlik Anıtı'na çelenk bırakıldı. Çelenk sunma törenine, CHP Manisa Milletvekilleri Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu ve Selma Aliye Kavaf'ın yanı sıra Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek ve Yunusemre Belediye Başkanı Semih Balaban da katıldı. CHP Manisa Milletvekili Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu, Yunusemre Belediye Başkanı Semih Balaban ve CHP Manisa İl Başkanı İlksen Özalper, çelenk sunma töreninde Etv mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
Tüm Manisa'nın ve tüm Türkiye'nin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı tebrik ediyorum, kutluyorum. Bugün ayrıca biliyorsunuz buradaki törenden sonra da İzmir'de büyük bir buluşmamız olacak, büyük bir kutlamamız olacak. Buradan da bütün Manisa'daki yurttaşlarımızı saat 18'de Gündoğdu Meydanı'nda olacak o büyük buluşmaya davet ediyorum.
İyi bayramlar. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Bu bayram hem gençlere emanet edilmesi açısından bu ülkenin önemli ama en önemlisi de emperyalizme karşı ilk başkaldırı ve emperyalizme karşı ilk mücadele fitilinin ateşlendiği bir olgudur. Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak projesini kafasında şekillendirmiş ve en önemli amacı da Anadolu'ya geçerek Kurtuluş Savaşı'nı örgütlemek ve ulusal egemenliğe dayalı yeni bir Türk devleti kurmaktı. 19 Mayıs bu anlamda çok önemlidir. Zafere giden yolda ilk adımdır. Hepimize kutlu olsun. 19.19'da da bugün İzmir'de Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in milyonlara sesleneceği bir miting var ve ben herkesi de 19 Mayıs şerefine bu mitinge davet ediyorum. ETV'ye de yıllardır başarılı yayınları nedeniyle tebrik ve teşekkür ediyorum.
Tüm halkımızın bayramını kutluyorum. 106 yıl önce Samsun'da yakılan meşale bugün Türkiye'yi aydınlatmaya devam ediyor. Ve çok daha aydınlık günlerde bir arada olabilmek için de mücadelemizi bugün 19 Mayıs'ta saat 19.19'da 18'de başlayacak olan ama 19.19'da Genel Başkanımızın sahneye çıkacağı İzmir mitingiyle taçlandıracağız. Bu meşale sönmeyecek. Bu mücadele asla ve asla bitmeyecek. Bu ülke Atatürk'üm, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'üm tarafından gençlere emanet edildi. Evet, az önce de Gençlik Kolları Başkanımızın söylediği gibi bugünün gençleri, yarının doktorları, mühendisleri, avukatları, bu ülke onların ellerinde yükselecek. Herkesi bugün saat 19'da Cumhuriyet Meydanı'na, Gündoğdu Meydanı'na bekliyoruz. Hak, hukuk, adalet diyen herkesi, haksızlığa uğradığını düşünen herkesi, bu ülkede çok daha güzel günler yaşayabileceğini düşünen herkesi bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Manisa'dan, ilçelerden gitmek isteyen vatandaşlarımız nasıl gidecek? Bir bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki Direkt ilçe başkanlıklarımızla iletişime geçerek ilçe başkanlıklarımızın hepsinin önünden araçlarımız kalkıyor. Kendileri de eğer gelmek, özel araçlarıyla da gelmek isteyenler olursa Evko 3'teki otoparklarımız açık. Otoparklara park ederek oradan tramvaylarla ya da metro ile gidebilirler. Onun dışında ilçe başkanlıklarımızın hepsinin önünden de otobüslerimiz kalkacak. Yeni eski garaj önünden de otobüslerimiz kalkacak. Yani ulaşmak isteyen herkes de ilçe başkanlıklarımıza başvurabilir.